Merhaba, Gündem Özel'le karşınızdayız. Gündem Özel'de gazeteci İskender Bayhan'la birlikteyiz. İskender Bayhan, hoş geldin.
Hoş bulduk Zeliş. İnadına herkese sağlıklı günler diliyorum.
Teşekkür ederiz. Şimdi bugün biraz koronavirüs meselesini konuşalım istiyoruz. Yani tabii Türkiye'de gündemler yoğun olunca başka konuları da konuşuyoruz her hafta ama tekrar bir koronavirüs meselesine dönmekte yarar var diye düşündük. Çünkü orada da çeşitli gelişmeler var. Birincisi yine bir artış trendi içerisinde virüs. Bu yüzden çeşitli önlemler de alındı. Aslında sadece Türkiye'de değil, dünyada da böyle. Yani Avrupa'da da yeni önlemler, yeniden önlemler alınmaya başlandı. Kimi yerlerde sokağa çıkma yasağı, kimi yerlerde kısıtlamalar. Avrupa'da da durum böyle ilerliyor. Türkiye'de de yeni önlemler açıklandı. Geçen günlerde Cumhurbaşkanı Erdoğan yaptığı kabine toplantısı sonrasında alınan önlemleri söyledi. İşte o önlemlerden de bahsederiz aslında. Ama biraz bir girişe dair bir şeyler söylemek ister misin? Yani tekrar bir yükseliyor olması, bir artış trendine girmiş olmasına dair ne söyleyeceksin, nasıl yorumlayacaksın?
Zeliş, aslında Perşembenin gelişi çarşambadan belliydi diye bir söz var ya, bellidir diye bir söz var ya, bizim virüs konusunda, virüs salgını konusundaki bu yükseliş bağıra bağıra gelen bir yükselişti. Biz de hep bu virüs salgınına ilişkin ki yükseliş tehlikesine dair zaman zaman bu geliş sürecine ilişkin uyarılar yapmaya çalışıyorduk. Çünkü bilim çevreleri, özellikle TTB ve SES başta olmak üzere sağlık emekçilerinin örgütleri bu konuda sık sık uyarılarda bulunuyorlardı. Ama maalesef bu yükselişi bir önceden kesecek bir politika uygulamadı hükümet. Bu açıdan herhangi bir tedbir alma gibi bir şeye girmedi. Aksine sadece eğitim ve sağlık alanındaki gelişmelere bile baksak bu açıdan aldıkları önlemler ya da almadıkları önlemler de diyebiliriz. Bu süreci hazırlayan temel faktör oldu. Eğitim konusunda bile çok tartışmalı tutumlar izledi. Milli Eğitim Bakanı daha bir ay olmuyor yani eğitimde kademeli geçiş meselesi ve hep açılmamalı, açılmalı mı, açılmamalı tartışması eşliğinde açılmaması üzerine, tedbirler alınmadığı için açılmaması üzerine tartışıldı. Bence burada iki tahterevalli gibi düşünürsek, bir terazi gibi düşünürsek iki önemli husus var. Bir tarafta virüs salgınının bir tarafında halk sağlığı ve halkın ihtiyaçları ve virüs karşısında halkın sağlığı için alınması gereken tedbirler duruyor. Bir tarafta ise tek adam yönetimi ve sermayenin ihtiyaçları duruyor. Ve kefe hep sermayenin ihtiyaçları ve hükümetin ihtiyaçlarından yana ağır basıyor. Dolayısıyla biz halkın sağlığı ve halkın çıkarları açısından virüs salgını karşısında halk sağlığı için gerekli önlemler açısından konuşurken hükümet ise sürekli tek adam yönetiminin ihtiyaçları ve virüsü sermaye açısından fırsata çevirme stratejisi izledi ve böyle olunca da tabii kefeler çıkarlar açısından ters oldu. Yani virüs halk içerisinde yayıldı. Sermayenin çıkarları düşünüldükçe halkın çıkarları açısından virüs kendine çok geniş bir hareket alanı buldu. Salgının yayılma alanı genişledi. Ama öbür tarafa bakınca da sürekli hükümet virüsü fırsata çevirip sermayenin ihtiyaçlarını önceleyeceğini söyledi. Dolayısıyla da bu yükselmenin altında virüsün kendisinde herhangi bir, çünkü bilim çevreleri de söylüyor. Yani virüsün kendisinin yayılma hızında bir değişim, uğradığı mutasyon nedeniyle olan bir tablo değil, bildiğimiz açık, seçik bir ekonomik, sosyal, politik tutum kaynaklı bir yükselişle yüz yüzeyiz. Böyle bir tabloyla yüz yüzeyiz. Onun için de şimdi hatta daha da büyük tehlikeye dikkat çekiliyor. 40-50 binlerden bahsediliyor pozitif vaka sayısı açısından. Bunun 2'ye 3'e katlanacağına dikkat çekiyor şimdi bilim çevreleri.
Evet. Peki bir yandan o zaman sağlıkçıları hatırlatmışken biraz onların meselelerine dair de açmanı isteyeceğim o kısmı. Şimdi özellikle TTB, SES, sağlık emekçilerinin örgütleri çeşitli açıklamalar yapıyorlar ilk günden itibaren elbette ama yeniden yükselince vakalar ve hastanelerde sıkıntılar yaşanmaya başlanınca işte yoğun bakımlardaki durum vesaire gibi yeniden sağlık çalışanlarının durumu da tekrar gündem ön sıralara gelmiş oluyor.
Yapıyorlar ilk günden itibaren elbette ama şimdi
İşte birincisi artık tabii ki büyük bir yorgunluk hali var sağlık emekçilerinde. İkincisi Sağlık Bakanlığı'nın aldığı kararlar da sağlık emekçilerini epey yıpratmış durumda. Yani izin haklarının ortadan kaldırılması, istifa haklarının ellerinden alınması gibi, işte bunun yanında ek ödemeler vesaire gibi çeşitli verilen sözlerin de tutulmamasını eklersek sağlık
Şimdi bu sürecin sağlık emekçileri açısından ve bunu sağlık emekçileri diyorum çünkü sağlık sektöründe çalışanlar, sağlık alanında çalışan işçiler, emekçiler ve bütün hekimler de dahil. Bütün bir sağlık camiası açısından baktığımızda birçok şey önerdiler aslında alınması gereken tedbirler konusunda. Çalışma saatlerinin düzenlenmesinden, hastanelerin bu açıdan daha hem teknik altyapıları hem tedbirler açısından daha hazırlıklı hale getirilmesinden tutalım da kendilerinin hatta bu süre içerisinde virüse karşı edindikleri tecrübeleri de dikkate alarak bir personel ihtiyacı açısından da daha geniş bir yaklaşımla ve özel bir bütçe ayırarak bu sürecin yönetilmesi gerektiğini vurguladılar. Ama hükümet burada Böyle bir sağlık emekçilerinin böyle bir somut çıkarları veya somut ihtiyaçları temelinde bir şey izlemekten ziyade zaman zaman onlara siz aslansınız, siz kaplansınız, sizi çok seviyoruz gibi bir kampanyalar düzenleyip onlara moral motivasyon adına bazı şeyler yapmakın ötesinde somut adım atmayı tercih etmedi. Hastaneler açısından da benzer bir tablo oldu. Hatırlarsan ta ilk dalga geldi. Bu yılın Nisan, Mart, Nisan, Mayıs ayları döneminde tartışma çok daha sıcak başlamıştı ve o zamandan bu yana sağlık alanında özellikle özel sağlık kuruluşları da dahil temel sağlık malzemeleri üreten fabrikalar, işyerleri de dahil bütün bu alanların sağlık emekçileri ve sağlık örgütlerinin oluşturduğu bir kurul tarafından yönetilip bütün bir envanterleri bu açıdan çıkarılıp merkezi olarak buraların hükümetin denetiminde, hükümetin çıkarları, ihtiyaçlarına göre değil, tamamen halk sağlığı açısından tedbirlere göre yönetilmesi için bir kurumsal müdahalede bulunması gerektiği üzerinde duruluyordu. Ama buralarda bile bir herhangi bir adım atılmadı ve sağlık emekçileri şimdi çok daha yorgun, çok daha uzun süreli, hatta testleri pozitif çıkanların bile hastaneye çağrılıp semptom göstermedikleri gerekçesiyle çalıştırıldıkları bir şeye itildiler. Şimdi bu noktadan itibaren hükümet tedbir alabilir mi? Ben çok beklemiyorum. Sağlık emekçileri buna tepki göstereceklerdir ama göstermeleri de haklıdır. Daha örgütlü ve sağlık alanındaki hiç olmazsa hastane ve bu hastaneler dışındaki sağlık kuruluşlarında çalışan işçiler, emekçiler açısından bir örgütlenme ve bir mücadele tutumu olmadan hükümetin bu konuda bir ek tedbir alması gibi bir beklenti sanıyorum artık bir boşa beklenti olacaktır. Aksine giderek şöyle bir tabloyla bile yüz yüzeyiz. Sağlık emekçileri açısından dile getirilen gerçekler suç sayılıyor. Hatırlıyorsan o dönem ilk bir salgının ilk dönemlerinde de bir sürü soruşturmalar, bir sürü tehditlerle yüz yüze kalmıştı sağlık emekçileri. Şimdi hükümetin kafasındaki belki de önümüzdeki dönem en temel şey bu alandaki şikayetleri, talepleri susturmak gibi gözüküyor. Sanıyorum önümüzdeki dönem bunları da konuşacağız ama bunlara rağmen sağlık emekçileri en azından kendileri tecrübelerine de bağlı olarak kendileri hastanelerde ve sağlık işyerlerinde tedbirler, en temel tedbir olarak örgütlenerek bu sürece dair tutum almaları lazım. Bu koşulların kendilerini dağıtmalarına, kendilerini parçalamalarına müsaade etmemeleri lazım. En büyük tehlike bu olur diye düşünüyorum.
Evet, peki o zaman biraz önlemleri hatırlatıp onları da yorumlamanı isteyeceğim. Şimdi en öne çıkan önlemlerden bir tanesi hafta sonları tedarik ve üretim zincirleri aksamayacak şekilde notuyla beraber 10 ila 20 saatleri arası dışında sokağa çıkma yasağı uygulanacak. Yani sabah akşam 20'den sabah 10'a kadar bir sokağa çıkma yasağı uygulanacak hafta sonları. Eğitimse, okullarsa yıl sonuna kadar online olarak sürdürülecek. Yine işte 65 yaş üstünün belirlenen saatlerde sokağa çıkabileceğine bu sefer 20 yaş altı da eklendi. Yine belirlenen saatlerde sokağa çıkabilecekler. Yine sinemalar kapatıldı. Restoran ve kafelerin sadece paket servisi yapacağı söylendi. Onun dışında yine işte ana cadde ve meydanlarda sigara içme yasağı başlatılmıştı. Bu devam edecek. Ve işte yine başlatılan saat 10'dan sonra restoranların ya da eğlence yerlerinin saat 10'dan sonra kapatılacağı da bu da devam ediyor. Şimdi bu önlemlere baktığın zaman herhangi bir değişiklik görüyor musun sen? Yani samimi bir mücadele görüyor musun koronavirüsle?
Zeliş, tamamen şöyle bir durum var. Kesinlikle bir samimiyet meselesi olmadığı gibi aksine mevzu hükümet açısından da bir samimiyetin ötesine de geçen bir noktaya geldi. Çünkü Türkiye'de şu anda zorunlu üretimin zorunlu olduğu, yani gıda ve beslenme başta olmak üzere üretimin zorunlu olduğu sektörlerin dışındaki bütün sektörlerde üretime ara vermeden, ki buna kapanma diyor bilim insanları. Hatta en son Tevfik Özlü bile 3 hafta tam kapanma diye söz ediyor. Böyle bir adım atmadan alınacak tedbirlerin her biri tedbir olmaktan öte salgın konusunda bir şey yapıyormuş gibi görünme üzere atılmış adımlardan öteye geçmeyecektir. En başta bilim kurulu, bir kere bilim kurulu perişan halde, yani hükümetin oyuncağı haline getirilmiş durumda. Bilim kurulunun hiçbir yetkisi, etkisi olmayan ve söylediği şeylerde, yaptığı değerlendirmelerde tamamen hükümet açısından bir dolgu malzemesi haline gelerek kullanılan şeyler ve dolayısıyla böyle olunca tedbirler de tamamen bilim kurulunun önerileri içerisinden o başında söylediğimiz hükümetin ekonomik, sosyal, politik yaklaşımına uygun olarak gündeme getirilen tedbirler oluyor. Dolayısıyla da gerçek anlamda bir tedbir rolü, işlevi üstlenemiyorlar. Onun için bilim kurulunun yeniden örgütlenmesi başta olmak üzere, buralarda sağlık örgütlerinin temsilcilerinin yer alması başta olmak üzere gerçekten yetkili ve etkin ve bağımsız anlamda bir bilim kurulu örgütlenmeden ciddi tedbirler alınması gibi bir şey çok mümkün gözükmüyor artık. Hükümet bu işte oynayacak. Yani tedbir diye yarın öyle bir durum olacak ki diyelim yeniden o geçmiş dönemlerdeki gibi hafta sonu tamamen sokağa çıkma kısıtları da gündeme gelebilir. Ama bunlar virüs Üsküdar atı alıp Üsküdar'ı geçtikten sonra oluyor. Yani hükümet de hep atı alıp Üsküdar'ı geçme zihniyeti olduğu için virüs de atı alıp Üsküdar'ı geçiyor. Ondan sonra hükümet de arkadan bir şey yapıyorum havasına giriyor.
Bu işte de bu tedbirler açık ki halkın, emekçilerin virüs karşısında korunması için alınacak tedbirlerden ziyade yönetilebilir bir salgın politikasının parçası gibi gözükerek gündeme getiriliyor. O da yine çok anlamlı olmayacak. Hatırlıyorsan Cumhurbaşkanı Erdoğan bu önlemleri bile açıklarken üretimin devam etmesi gerekir diye başlıyor cümleye.
Tabii, tabii.
Şimdi cümleyi böyle kurduktan sonra ötesi hikaye diyeceksin ya.
Tabii.
Yani bize hikaye anlatacak demek ki diyorsun. Başka türlüsü mümkün değil. Yani sen milyonlarca insan şimdi bak Ford'da deme, Ford'un 6'da biri 1300'e yakın işçi pozitif vaka durumunda.
Pozitif.
7 işçiden biri pozitif deniyor. Şimdi sen Kocaeli'ni düşün şimdi. Ford çalıştıktan sonra neyin tedbirini alacaksın? Bursa'yı düşünelim. 40 bin metal işçisi var ve 40 bin metal işçisi çalışacak. Yani ve Bursa'da sen tedbir almış olacaksın. İstanbul açısından düşünelim. Koca koca OSB'ler çalışacak. Sen İstanbul'da tedbir almış olacaksın. Dolayısıyla bu tedbirler aslında halkın hoşnutsuzluğunun, baskısının, bilim çevrelerinden, kamuoyundan gelen baskıların karşısında bir şey bence. Manevra alanı yani. Yoksa gerçek anlamda virüs karşısında bir tedbir taşımıyor.
Peki. Hı hı. Hı hı. Peki şunu da sormak istiyorum. Şimdi bir yandan şöyle de tartışılıyor. Özellikle işte bu saat 22'den sonra hafta sonları sokağa çıkma yasağı, restoranların kapalı olması, işte eğlence yerlerinin en önce kapatılıyor olması, sosyalleşebilecek alanların aslında en önce kapatılıyor olması. Tüm bunların aslında bir yaşam tarzına müdahalenin sonucu olduğu, yani hükümetin böyle bir planı olduğu, virüsü işte pandemiyi buna bir şekilde fırsata çevirip bunu yaratmaya çalıştığı da söylenenler arasında ve bunların da kalıcı olabileceği söylenenler arasında böyle yorumlar da var. Sen buna katılıyor musun? Yani işte bu sokakta sigara içme yasağından dediğim gibi saat 10'dan sonra sosyal hayatın durmasına kadar alınan bu önlemler bir yandan da yaşam tarzına müdahale mi acaba?
Ya tabii bu iş ciddi, asıl alınması gereken tedbirler alınıp ciddi adımlar atılmayınca ister istemez alınan tedbirler bu boyutuyla da sorgulanıyor. Belki şöyle düşünülebilir. Ben de bir açıdan hani hükümetin böyle bir şeyi doğrudan yapmasının tepki göreceğini de bildiği için belki bu yönüyle bir şey doğrudan cepheden ben bir yaşam tarzına müdahale edeyim diye bir adım olmasa bile şu muhakkak dervişin fikri neyse zikri odur hesabı. Hükümetin fikri bu olduğu için, dünya görüşü bu olduğu için zikri de öyle oluyor tabii. Dolayısıyla en kolay, en rahat buraları kısıtlayarak tedbir diye gündeme getiriyor. Ciddi bir şey olmadığı için de insanlar bunun bir yaşam tarzına müdahale esaslı olduğunu düşünüyor. Yani o asıl söylediğimiz tedbirler alınmış olsa, onun bir parçası olarak bunlar yanında duruyor olsa o zaman belki bu tartışılmayacak böyle. Ama siz bunları almayıp sonra da gelip işte saat 10'dan sonra bir de dalga geçme konusu da oluyor. Saat 10'dan sonra yani virüs 10'a kadar restoranlarda bulaştırmıyor. Ondan sonra gece 12'ye kadar bulaştırıyor. 1'e kadar olunca bulaştırıyor gibi tartışmalara neden oluyor. Hatırlarsan dalganın ilk döneminde de parklar ve gezi alanları, piknik alanlarıyla AVM'ler aynı şekilde karşı karşıya getirilmişti yani. Mahallede parka girmek, parka gitmek, gezi alanlarına gitmek, açık alanlara gitmek yasak. AVM'ler serbestti. Yani böyle olunca doğal olarak insanlar da, yurttaşlar da bunun yaşam tarzıyla problemli bir hükümetin gündeme getirdiği politika olduğunu düşünüyor. Bence de hükümetin şeyi bu, mantalitesi bu. Yani ruhu bu, fikri bu yani. Dolayısıyla zikri de böyle oluyor.
Evet, peki o zaman kısa bir hatırlatma yapıp başka konuya geçmek istiyorum. Bir yandan şu da oldu. Sağlık Bakan Yardımcısı Muhammed Güven görevden alındı. Onun yerine ise Fahrettin Koca'nın kurucusu olduğu Medipol Üniversitesi'nin rektörü Sağlık Bakan Yardımcılığına atandı. Sence bu görevden almanın sebebi neydi? Şimdi böylesi yoğun bir dönemde.
Valla belki de önceden planlanıyordu da bu ileride yaparsak çok tartışılır diye daha başında yapalım diye düşündüler. Sağlık Bakanı bence Fahrettin Koca virüs salgınının başından bu yana güvenilirliği en çok düşen kişilerden birisi ve bu açıdan da sağlık alanındaki tedbirlerden daha çok kendi kadrolaşması için fırsata çevirme taktiği olarak düşünülebilir bu. Bu konuda da bence Sağlık Bakanı'nın bir tüccar bakan diye daha önce çok üzerine gittiğimiz özellikleriyle paralel bir şey gösteriyor bence attığı adımlar. Yani böyle bir dönemde görev değişikliğine ilişkin ciddi bir açıklama da yapmadı yani. Nedenine dair bir açıklama da yapmadı. Daha önceki koşullarda neydi eksik olan da şimdi ne olacak? Sağlık alanında virüsü fırsata çevirmenin Fahrettin Koca'nın alanına düşen payı bölümü bu bence. O da kendince virüsü kendi kadrolaşması açısından fırsata çevirme taktiği izliyor diye düşünüyorum. Belki şöyle diyebilir yani ben biliyorum, tanıyorum kendisini, onun için daha iyi çalışacak, daha verimli çalışacak diye düşünüyorum. Bir de şöyle olabilir, buralarda aykırı sesler çıkabilir. Zor koşullar arttığı için, daha doğrusu koşullar daha da ağırlaştığı için yarın çatlak sesler, aykırı sesler çıkabilir. Belki daha güvenli bürokratları kendince şeye yerleştirme, kritik noktalara yerleştirme gibi bir hamle olarak da düşünülebilir bu.
Evet. Peki o zaman şimdi bu konuyu kapatalım. Bir başka gündem var. Onunla ilgili de fikirlerini merak ediyorum. Bir iki gündür özellikle sosyal medyada çok tartışılıyor ve gündem olmuş durumda. O da şu: suç örgütü lideri Alaattin Çakıcı, CHP Genel Başkanı Kemal Kılıçdaroğlu ilişkin bir ve bu açıklama bir hakaretvari, bir tehdit içeren sözleri barındıran bir açıklamaydı. İşte onun arkasından Kemal Kılıçdaroğlu suç duyurusunda bulundu. Çeşitli CHP'lilerin açıklamaları oldu. Alaattin Çakıcı sonra tekrar bir açıklama yaptı ve burada da hakaretlerini ve tehditlerini sürdürdü Kılıçdaroğlu'na dair. Onun arkasından gelen yorumların üstüne ise MHP Genel Başkanı Devlet Bahçeli de kendisine sahip çıktı, Alaattin Çakıcı'ya sahip çıktı. Benim de dava arkadaşımdır, kendisine mafya bozuntusu demek doğru değildir dedi. Buraya dair ne söyleyeceksin? Şimdi bu Alaattin Çakıcı yeniden neden ve nasıl gündeme geldi? Niye böyle bir saldırıda bulundu sence?
Zeliş, kalan süremizi de dikkate alarak iki şey söylemek istiyorum burada. Birincisi, gerçekten Alaattin Çakıcı'nın paylaşımları hem de kendi kalemiyle, ıslak yani el yazmalarıyla, orijinal el yazmalarıyla yazılı olarak internetten paylaştığı açıklamalar. Bunların %1'ini senle ben ya da bu memlekette herhangi bir yurttaş, vatandaş, reis ya da Devlet Bahçeli'nin %1'ini Devlet Bahçeli'nin şahsında kullanmış olsa şimdi apar topar evi basılmış içerideydi. Hemen göz altındaydı ve sorgulanır durumdaydı ve mutlaka da tutuklanırdı. Yani o söylenenlerin %1'ini. Ve Çakıcı bunları kendi el yazması, çakma hesap da değil, gizli hesap da değil, bildiğin el yazmalarıyla yayınlıyor ve <clears throat> hükümetin en önemli, en büyük ortağı durumundaki Devlet Bahçeli de benim dava arkadaşım diyor. Dolayısıyla nasıl bir hükümet ve nasıl bir dava arkadaşıyla yüz yüze olduğumuzu görmüş oluyoruz. Tek adam yönetiminin bir bu suç örgütü, mafya olarak tarihe geçmiş, bu konuda kitaplar yazılmış, cezalar almış, dosyaları da ortada ki açıklamasında bunu da söylüyor. Yani hapis cezaları aldığını da söylüyor, talihsizlik olarak söylüyor ama bunları. Böyle birisini sahiplenmesi nasıl bir yönetim anlayışı olduğunu, tek adam yönetiminin bu açıdan da nasıl bir karakterde olduğunun en çarpıcı göstergesiydi bence. İkincisi ise yine Çakıcı üzerinden düşünürsek doğrudan şeyi hedefe koyması, Kılıçdaroğlu'nu hedefe koyması açısından meseleyi ele alırsak önümüzdeki dönem tek adam ve tek parti yönetimi açısından veya tek adam hükümeti açısından daha saldırgan ve daha açık bir muhalefet karşısında, bu sistem içi muhalefet de olsa, CHP de olsa daha açık bir saldırgan üslupla devam edeceğini ve son dönemdeki demokratik açılım, hukuk, adalet gibi hatırlıyorsam bir hafta önce Erdoğan'ın yaptığı açıklamaların da bu yönüyle hiçbir anlamı olmadığını, esas olarak gerçekten sermaye açısından ve uluslararası tekeller açısından bir adaletten, reformdan, Yeni bir açılımdan söz ettiğini gösteriyor. Yani bu bir Alaattin Çakıcı açılımı belli ki yani Erdoğan'ın bahsettiği açılım. Çakıcı'yı dışarı çıkaran infaz yasasının düzenleyen zihniyet neyse oradan yoluna devam edeceğini gösteriyor bence hükümet.
Peki, çok teşekkür ediyorum değerlendirmelerin için.
Ben de tekrar herkese inadına sağlıklı günler dileyerek noktalayalım diyorum.
Teşekkür ederiz. Evet, Gündem Özel'in bugünlük sonuna geldik. Yeniden görüşmek üzere. Hoşça kalın.